Tozunu attıracağız. AX. Koray, Koray hemen gir bu Discord'a. Ay kameraya ne oldu lan? Heh. Lan. Daha gitti ses. Ay. Dayı bir sinyal vereydin ya la. Vermiş. Vermiş de önceden mi vermiş? Rast şimdi değil. Sinyali çok sonra vermiş ya. Evet, OTBM. Aleykümselam, aleykümselam. Ünlem Discord yazabilirsin kardeşim Discord için. Bu arkadaş da biraz hızlı gelmiş.
Ambulanslık bir şey yok. Ambulanslık iyiyim, iyiyim. İyiyim, sıkıntı yok.
Aleykümselam Forest.
Kafanda falan bir şey var mı?
Yok yok, kask orada.
Bacağını oynatabiliyor musun?
Sadece şu kısım biraz ağrıyor da sıkıntı yok.
Oğlum fark ettiniz mi? Ne zaman motor videosu izlesem Koray spawn oluyor. Ne yaptın lan? Özel bildirim falan mı koydu? Adam yine spawn oldu ya. Adam saniyesinde spawn oluyor ya.
Of.
Hoş geldin Goblin. Abone olmuş, hoş geldin. Aha abo. Ne basıyorsun kardeşim, adamın amına koyarım lan. Ne oluyor? Reis yavaş.
Yani geçiyorsun da nereye geçiyorsun a**ına koyayım?
Hamile İngilizce öğretmenleri gibi. Evet, bugün bir de onu konuştuk. Şimdi Fulya abla saçlarını yapmış, İngilizce öğretmenlerine benziyor dedim ya. Ondan sonra şey konuştuk. Gerçekten herkes İngilizce öğretmeni hamile kalmıyor mu? Onu konuştuk. Birden aklımıza öyle bir konu geldi. İngilizce öğretmenlerin hepsi hamile kalıyor nedense. Benim mesela kalmış, Kordi'nin kalmış, ne bileyim oradan kim dedi? Gikas demişti. Herkesin İngilizce öğretmeni hamile kalmış ya. Harbiden değişik bir şey oğlum. Bunun araştırılması lazım. Evet, şimdi izliyoruz bakalım kim hatalı. Aha. Ne olmuş lan? Orada kötü bir şey olabilir diye şey yaptım.
Abi düştüysen ayakta durma.
Evet, iyi ki de kapamışım.
Düştüysen ayakta
Yani öngörüşlü bir insanım.
durma. Yere otur.
Beni izliyorsunuz şu anda.
Ambulans aradınız mı?
Nasıl?
Abinin yüzünde bir şeyler var da.
Abi boş ver gelsin de baksın, ondan sonra gidersin ne yapacaksan. Acilde bir şey olmuyor.
Tamam geçtik. Geçiyorum. Yavaş lan yavaş. Aa bak ben mesela buna da çok şeyim abi. Bu kadar hız yapılmaz ya motorla. Mastufa hoş geldin. Çok hızlı değil mi ya? Ölüyordu lan. Oğlum aşırı tehlikeli, ölüyordu lan. Ciddi mi? Arkadan koysa uçar ha ileriye doğru. La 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 la, ne yapıyorsun lan? Aha o da basıyor.
Bağırma abi. Bağırma, sakin. Tamam, sakin. Ne var ya? Hayır sakin. Bak dur bir dur dur dur.
Buraya yalnız Ankara gibi. Kırmızı da geçti.
Ne yapıyorsun ya?
Aha. Kavga.
Abicim iyi misin ya? Abi ne demek neyi bekliyorsun? Bekle bir. Daha sarı yeşile geçmedi. Neyin kafasını yaşıyorsun ya?
Bir şey yok yok, bir şey yok. Bir şey yok ya. Nasıl sövüyor?
Çocuğu ya.
<laughs> Haklı. Bence haklı. Şimdi bak burada da kendi yorumumu tekrardan yapıyorum. Her zaman aynı yorum yapıyorum. Arkadaşlar motorun böyle gitme hakkı yok. Arada olabilecek problemlerde bence %70 motorcunun hatası kesinlikle var. Ama şimdi yaşanacak olaya bakmak lazım. Ne olacak? Yavaş git, yavaş git, yavaş git. Abi yavaş git. En azından bir 30'la falan git ya bari. Çok korkunç oğlum. Harbi çok korkunç. Biri bir sağa sola kırsa var ya.
Yavaş reis. <laughs> Reis yavaş. Olacağı bu. Bak şimdi burada şunu söyleyeceğim abi. O adam psikolojik olarak, bak şimdi burada bir şey diyeceğim. Bu adam psikolojik olarak şu arabanın durduğunu gördüğü zaman bu adam geçme hakkını buluyor. Anladın mı? Çünkü adam baktığı zaman hani başka bir yerden araba gelemez, anladın mı? Bir tek bu araba var. E bu arabaya da mesafesini koruduğu zaman adam diyor ki ben buradan geçeyim. Burada bence tam profesyonel olarak bilmemekle beraber bence araba haklı. Sinyalini de vermiş. Göremez abi, öyle bir hakkı yok zaten bence yani.
Aynaya niye bakmıyorsun? Aynaya niye bakmıyorsun abi? Aynaya
Aynaya niye bakmıyorsun ne arkadaş yani? Adam aynadan arabaya bakıyor geçiyor zaten. Adam aynadan motorcunun aradan gelebileceğini nereden tahmin etsin?
niye bakmıyorsun? Aynaya niye bakmıyorsun? Ben yanındayım. Niye beni görmüyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Yani kimse şey zorunluluğunda değil oğlum. Arkadan aradan motorcu mu geçiyor diye bakmak zorunda değil. Ha şey konusunda okey, mesela yan şeritte motorcu gider, sen solda gidersin, o kontrol etmek zorundasın.
Manyak mısınız nesiniz ya?
Motorcu haklı Mert. Kardeşim bence değil. Sebebini de tekrar söylüyorum. Motor bir taşıttır. Motorun böyle aradan gitme diye bir yetkisi yoktur. Değil abi, hakkı hakkı yok. Sen bir taşıtsın. Taşıt olarak ortadan şuradan gideceksin şeritinden. Öyle bir hakkın yok senin yani buradan. Böyle bir yasal hakkı yok yani. Ama işte bilmiyorum, ben öyle biliyorum yani, yanlış da biliyor olabilirim.
Ulan yanında karısı olmayacak, kafasını gözünü dağıtacağım ya. Aynaya niye
Çünkü benim bildiğim bizim ülkede aynen Koray'ın dediği gibi motor bir taşıt olarak geçiyor yani. Ne oluyor lan? Aa, aa! Dayı ama karda kaymayı seviyor bak. <laughs> Aynı motor mu? <laughs> Oo. Burada mesela bakalım. Bak bakın bak şimdi. Motorcu sağa geçmiş. Motorcu haklı. Kavga mı var? Kavga? Ne oldu? İstanbul beyefendisi. O arkadaşı ben hatırlıyorum, çok kavga ediyordu. <laughs> Aa. Ne yapıyorsun sen ya? Bir sağına soluna bak kardeş. Bir sağına soluna bak oğlum, adam hızlı gelse. Aha. Ay!
Kardeşim iyi misiniz? İyi misiniz?
İyidir ya.
Sen iyi misin?
Yapma düşeceksin yapma. Vallahi düşecek. Yani ne gerek var abi ya? Ne gerek var ya? Yazık. Motora yazık. Ne zarar gelmiştir motora var ya. Arkadaşı bir şey olmamıştır diye tahmin ediyorum. Kaskı maskı vardır. Suç kesinlikle yolda abi. <laughs>
Of. Tamam hadi bay bay. Of.
Oğlum bir şey gözükür.
Oh. İşte hak ettim hak ettin. Hak ettim lan birader.
Hak ettin, hak ettin.
Seviyoruz işte. Böyle kazalar oluyor, yapacak bir şey yok. Çok rahat kanka, şu an spor yapıyorum.
<laughs> Hak ettin. Tabii havalı bir şey olabilir görüşün olarak ama değmez bence.